Ve burada beni çok etkileyen kavramlardan bir tanesi üzerinde durmak istiyorum. Nazlanma. Ramazan-ı Şerif nazlı bir misafir diyor hocamız bize. O nazlı bir misafir. Nazlanma benim çok sevdiğim eylemlerden bir tanesidir. Çünkü nazlanma aslında insanın kendini ifade etme yöntemidir ve nazlanma bizim sevdiklerimize kendimizi ifade etme yöntemimizdir. Çocuklar anne babalarına nazlanırlar. Seven insanlar birbirlerine karşı nazlanırlar. Nazlananla naz yapılan arasında bir sevgi varsa naz yapmanın ve bu naza katlanmanın da bir anlamı oluyor malumunuz. Nazlanan kendisini bir şekilde ifade etmiş oluyor, nazıyla ifade etmiş oluyor. Nazı çeken de hissettiği sevgiden dolayı şikayetsiz olarak lezzetle o nazı çekmiş oluyor. Hatta bu durum aralarındaki muhabbeti arttırıyor, ilgiyi arttırıyor, alakayı arttırıyor. Buna da vesile oluyor. İşte Ramazan ayı da müminin nazarında adeta nazlı bir misafir gibi. Onun elinden bir şeyler içiyoruz. Yani Ramazan'ın elinden yudumluyoruz o kadehleri biz. Dolayısıyla da bu zaman dilimini elimizden kaçırmamak, gönlümüzü tam ona açabilmek bizim için çok önem arz eden bir durum. Ve bu noktada da değerli dostlarım aslında Ramazan-ı Şerif bizi hani gufran ayı diyoruz ya ona, bizi o naz ikliminin içerisinde eviriyor, çeviriyor ve o naz ikliminin içerisinde seven sevdiğine benzer hükmünce bizi kendine benzetiyor. Ramazanlaşmak diye de buna diyoruz aslında. Ramazanlaşmak. Seven sevdiğine benzer. Biz Ramazan-ı Şerif bizi bir anne gibi karşıladı ve nazlı bir misafir olarak bize geldi. Ramazan-ı Şerif mümin kulu Allah'a yaklaştıran bir gufran ayı ya, insanın ahirete bakan yönünü, alemi misaldeki, alemi berzahtaki keyfiyetini çok bilmiyoruz ama Allah'a karşı kendimizi manen ifade edebileceğimiz bir dil veriyor bize Ramazan ayı. Müminlerin onu nasıl değerlendirebileceğine ilişkin Rabbimizin bize verdiği, Efendimizin bize verdiği ölçülerle aslında biz metafizik alemde bir takım böyle metafizik alemde bir takım kendi eylemlerimizin tezahürlerini bilmiyor olmamamıza rağmen orada cereyan eden hadiseleri adeta perde kalkmış da görüyormuş gibi oluyoruz. Ve Ramazan Allah'ın katında da bizim salahatimize, bizim lehimize şahitlik ediyor. Bu Kur'an için de söz konusu. Amellerimiz huzuru ilahide bizim için şahitlik ediyorlar malumunuz. Ramazan bizim için şahitlik edecek.
Kur'an da bizim için şahitlik edecek. Kur'an bize tebessüm ederse eğer, istikbalimizi aydınlatırsa Kur'an bizim lehimize şahitlik etmiş olur. İşte Ramazan da bizim lehimize şahitlik ediyor. Bu açıdan mümin Ramazan ayını tabiri caizse memnun etmekle mükellef. Ramazan, şimdi gufran ayı dediniz, sizin lehinize şahitlik edecek bir ay dediniz. Berzah alemdeki o keyfiyet, ona tam olarak bilemiyor olsak da onun manen kendini en fazla ifade ettiği dilin Ramazan'da çözüldüğüne şahitlik ediyoruz. Hatta Ramazan'da adeta varlık bir dil kesiliyor, konuşan bir dil kesiliyor. Adeta Ramazan'da siz varlığın dilini de okumaya başlıyorsunuz. Varlığın dilini duymaya başlıyorsunuz, açılmaya başlıyorsunuz eşyanın, hadiselerin diline. Şimdi Ramazan bu kadar çok şey vaat ediyorsa bize düşen şey de ne? Onu memnun etmek olur, öyle değil mi? Bizim lehimize şahitlik edecekse huzur-u ilahi de onu memnun etmek. Bu açıdan bir mümin Ramazan ayını tabiri caizse ne kadar memnun ederse o kadar kazançlı olur. Bunun için de Ramazan'ın gönlü edilecek nazlı bir misafir olarak düşünülmesi lazım diyor bize hocamız. Ramazan gönlü edilecek nazlı bir misafir. Onun gönlü edilecek. Onu değerlendirme adına bu mülahazanın da çok önemli olduğuna inanıyorum diyor hocamız. Ramazan'ı değerlendirme adına onu bir nazlı misafir olarak görmek, gönlünü edebilmek meselesini. Cenab-ı Hak bize bir mükellefiyet olarak farz kılıyor orucu. Efendim ve biz de o Ramazan-ı Şerif orucunu bir mükellefiyet olarak farz kılıyor. Ve hani 30 gün, yani tam bir riyazet farkındaysanız 30 gün tam bir riyazet. Ve onunla Cenab-ı Hak bizi değiştirip dönüştürüyor ve Allah nezdinde o oruç bizim için şahitlik yapıyor. Biz bu gufran ayını ne kadar memnun edebilirsek o kadar etmekle mükellefiz o yüzden de. Ramazan-ı Şerif birden bizden ayrılıp gittiği zaman lehimize şahitlik etsin. Bütün meselemiz bu. Lehimize şahitlik etsin. Lehimize şahitlik etsin. Biz de o Ramazan-ı Şerif'in içinde Cenab-ı Hakk'ın bütün vaatleri bizim için kendi kulluk ufkumuzda yükselip de o ihsan şuuruna açılabilmek için önümüze çıkmış olan bütün o fırsatları değerlendiren kullar olalım inşallah Teala. Allah ahirette Allah'ın kendisine ihsan ettiği nimetlerin hangi amellerin mükafatı olduğunu bilecek. Bilecek değil mi? Bileceksiniz. Yani şu hayrınıza bu mükafat verildi denilecek size. Denilmesine gerek olmayacak. Onu bir bilişle bileceksiniz.
Bir amelinize size bir cennette mükafat verildiğinde onun hangi amelinize mukabil size verildiğini bileceksiniz. Bu da insana nimetin kendisi kadar lezzet verecek. Yani nimetin bir lezzeti var ama nimetin bir lezzeti de onun hangi amelinize mukabil size verildiğinin lezzeti olacak. Ve belki de mazhar olduğunuz bu nimetler karşısında siz şöyle diyeceksiniz: Çok şükür Rabbime, evvela beni amelle şereflendirdi, şimdi de mükafatıyla şereflendiriyor. Ne güzel bir cümle değil mi? Allah'a hamdü senalar olsun, beni o amelle şereflendirdi. Beni teravihle şereflendirdi, hatimle şereflendirdi, mukabeleyle şereflendirdi, sadaka vermek suretiyle şereflendirdi. Şimdi de onun mükafatıyla şereflendiriyor. Dolayısıyla insan tuttuğu oruçların ağzıyla, burnuyla, kulağıyla tanışacak diyor hocamız. Tuttuğumuz orucun ağzıyla, burnuyla, kulağıyla tanışacak insan orada. Aynı şekilde aç susuz kalması, işte teravihte yorulması, sahurda kalkmasının heyecanı, iftardaki efendim ikramların öbür alemin hususiyetleri açısından ne ifade ettiği, bunları hep orada göreceğiz. Yani sadece işte orucun mükafatı şudur şeklinde düşünmeyin bunu. Aç susuz kalmanın mükafatı, yorulmanın mükafatı, heyecanın mükafatı, aşkın, iştiyakın mükafatı, bunları göreceksiniz. O aşkın, iştiyakın mükafatı yanında sabrın mükafatını göreceksiniz. İkramın mükafatını göreceksiniz. Ve güler yüzlü olarak beklemenin mükafatını göreceksiniz. Biliyorsunuz değil mi değerli dostlarım? İftar vakti, oruç, hani her amel cennette bir şeye tekabül ediyor ya, tuttuğumuz oruç ve özellikle iftar vakitleri cuma yamaçlarında Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle karşılaşmaya, cemalini görmeye tekabül ediyor. Dünya bizim için, öyle yaşıyoruz ya, dünya bizim için aslında bir oruç, iftar da vuslat, Rabbimizle vuslat. Dolayısıyla o oruçlarımız, tuttuğumuz oruçlar ve iftar vakitleri cuma yamaçlarında Cenab-ı Hakk'ın cemali, ba kemaliyle müşerref olduğumuz zamanları bize hatırlatıyor.